Arkadaşlar, hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Önceki videoda Kurmentosu göstermiştim. En başta sunu sizi söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ben başlıyoruz. Hani tam ortam. Arkadaşlar.
Bu domuzcuklar ne ifade ediyor efendim?
Çabuk ah, deviriyorsun, devriliyor.
Peki nasıl etkisi oluyor? Bir etki olarak, şiddet olarak değişik bir farklı bir etkisi mi var o
Arkadaşlar. Anne.
Devireceksin ama tatlım.
fayların?
Ben şakacıktan jeton arıyorum.
Birbirinden farklı.
Arkadaşlar, siz anne falan demedim arkadaşlar.
O kadar çok fazla, çok uzun videolar olursa yüklenmiyor onlar, haberin olsun.
Arkadaşlar. Görmezlik geliştirmesi için. Evet arkadaşlar, açıklarımızız. Hemen
Yapan
altına saklandığımız zaman bu video bitti. Arkadaşlar. Hadi başladık.
saptanması gerekiyor.
Peki efendim, biz bir de İzmir'de hep İstanbul'u konuştuk. İstanbul'da da son geçtiğimiz aylarda iki kere de olsa, küçük çaplı da olsa depremler meydana geldi ve bir endişe söz konusu oldu.
Hadi.
Acaba İstanbul'da o beklenen büyük deprem olacak mı, meydana gelecek mi diye.
Ding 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 ding.
Tam bunları konuştuğumuz bir dönemde İzmir'de 6,6, hatta Bakanlığı'nın verdiği bilgiye göre de 6,9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Dolayısıyla İzmir'de biz deprem bekledik depremde
Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle çıkarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.